Biz Fenerbahçe taraftarıyız. Ve çok yorulduk abi. Öyle böyle değil, iliklerine kadar işleyen bir yorgunluk bu. 15 yılın yükü var sırtımızda. 3 Temmuz'da öyle bir çivi çaktılar ki bu camianın kalbine. Pasını bıraktı. İzini bıraktı. Pisliğini bıraktı. Yıllar sonra pardon dediler. Kumpas dediler. Ama dağılan kadroların, boşalan kasaların, yıkılan umutların hesabını veren olmadı. Zaten çalınan zamanın, gasp edilen hayallerin telafisi yoktu. Olmadı. Otobüsümüz kurşunlandı lan bizim. Baya baya canımıza kastettiler. Ve bu ülkede bir rakip takım kurşun delikli tişört bastırıp şampiyonluk kutladı. Seni sevmeyen ölsün diye beste yaptılar. 3 gün sonra federasyon çıktı, dedi ki Fenerbahçe maça çıkmazsa sonuçlarına katlanır. Tribünde tüfekli pankart açıldı. Kimse tek kelime etmedi. Sonra yıllar geçti. Takvimi çıva optası gösterdi. Bir isim geldi. Bir dönem başladı. Parası vardı. Ama pusulası yoktu. İnat vardı. Kibir vardı. Başarı yoktu. 7 yıl, tam 7 yıl. Bu camianın çocukları okula başı eğik gitti. Üstüne bir de taraftar suçlandı. Azarlandı, küçümsendi ama gitmedi. Bırakmadı. Tarihte eşi benzeri olmayan bir imza kampanyası başlattı bu taraftar. Haziran Eylül yaptı. Ve biz yine sustuk. Kulüp zarar görmesin diye. Seçim oldu. Başkan değişti.
Bir umut doğdu. Uzun zaman sonra ilk kez futbol konuştuk. Seriler geldi. Yüzler titreyerek de olsa gülmeyi hatırladı. Çocuklar dedi ki belki bu sefer. Ama sonra yine saha dışı. 30 yıldır bu ülkede iş yapan bir adam Fenerbahçe başkanı olalı 2 ay bile olmamışken kendini bir soruşturma dosyasında buldu. Sonrası tanıdık. Özel hayatlar, yazışmalar, mahremiyetler. Ve yine bir gözümüz adliye koridorlarında. Bak, bu yaptı yapmadı meselesi değil. Bu taraftarın payına düşen keder meselesi. Dünyada Fenerbahçe taraftarı kadar çilekeş bir topluluk yok. Hayat dediğin şu kısa maratonda bize düşen bitmeyen çile olmuş belli ki. Ama artık çok yorulduk. Tahmin edemeyeceğiniz kadar çok.